Sütunları uygun genişliklerine getirmek. Hücrelere geniş metinler girdiğiniz zaman yazdığınız metinler diğer sütunlara taşabilir. Örneğin ekrandaki tabloya interaktif bilgisayar eğitim sistemleri yazalım ve Enter tuşuna basalım. Görmüş olduğunuz gibi A üç hücresine yazılan ifadeler B sütununa, C sütununa, hatta D sütununa bile taşmıştır. Sütunları uygun genişliklerine getirmenin değişik yöntemleri bulunmaktadır. Bu yöntemlerden şunları inceleyelim. Genişletmek istediğiniz hücreye tıklayın. Biçim menüsünden sütun komutunu seçin. Açılan alt menüden en uygun genişlik komutunu tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi sütunlarımızı genişletmiş olduk. İkinci yöntem, sütun genişletmede genişletmek istediğiniz sütunun sütun başlığının sağındaki çizgiyi kullanmaktır. Bu çizgiyi üzerine işaretçiyi getirdiğiniz zaman işaretçinizin şekli çift başlı bir ok şeklini alacaktır. İşaretçinizin bir ok şekline dönüştüğünde farenizin sol tuşuna basarak sütunu istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Burada da görüldüğü gibi sütunumuz genişlemiş oldu. Üçüncü yöntem ise genişletmek istediğiniz sütunun sağ tarafındaki çizgiye çift tıklamaktır. Görüldüğü gibi böylece de sütunumuz yine genişlemiş oldu. Hücre, satır, sütun ve belirli aralıkları seçmek. Excel'de veri girmek, verileri biçimlendirmek, birden fazla hücreyi silmek için seçmeniz gerekir. Tek bir hücreyi seçmek oldukça kolaydır. Tek bir hücreyi seçmek için yapmanız gereken tek şey seçmek istediğiniz hücreye tıklamaktır. Aralık nasıl seçilir? Şimdi de bunu inceleyelim. Excel programında aralık dendiği zaman birden fazla hücrenin seçilmesi anlaşılmaktadır. Aralıklar iki hücreden oluşabileceği gibi çok daha geniş olabilirler. Aralık seçmek için değişik yöntemler kullanılabilir.
Aralığı seçmek için öncelikle ilk hücrenin üzerine tıklayın ve farenizin sol tuşuna basılı tutarak farenizi seçmek istediğiniz yöne doğru sürükleyin. Bu sürüklemeyi aşağıya, sağa, sola, yukarı ve çapraz şeklinde de yapabilirsiniz. Belirli bir aralığı seçtiğiniz zaman aralığının ilk hücresinin diğer hücreler gibi koyu renkte olmadığını görürsünüz. Seçiminizdeki ilk hücrenin içinin boş olması, seçimin o hücreden başladığının belli olması içindir. Bizim hücremiz Adıyaman'dan başladığı için Adıyaman yazısının yazdığı hücre içi boş şekilde görülmektedir. Aralık belirlerken ayracını kullanmak. Excel programında aralıklar iki nokta üst üste ile belirtilir. Formüllerde örneğin toplam alırken, ortalama buldurulurken aralıklar kullanılır. Bir aralık aynı sütun, satır içinde olabileceği gibi farklı sütunları ve satırları da kapsayabilmektedir. Örneğin ad kutusuna A bir iki nokta üst üste A altı aralığını yazalım. Şimdi Enter tuşuna basalım. Görmüş olduğunuz gibi A bir aralığın başladığı hücreyi göstermektedir. A altı ise aralığın bittiği hücrededir. Bağımsız hücreler seçmek. Çalışma sayfalarında birbirinden bağımsız hücreleri seçmek için klavyeden kontrol tuşuna basmanız gerekmektedir. Kontrol tuşuna basarak fareniz ile seçmek istediğiniz hücreleri tıklamanız gerekir. Şimdi kontrol tuşuna basarak faremizle istediğimiz illeri seçelim. Bursa, Sinop, Burdur, Isparta ve Muğla.
Şimdi kontrol tuşunu bırakalım. Bu örneğimizde ekranda görmektesiniz. Sütunun tamamını seçmek. Sütunun tamamını seçmek için seçmek istediğiniz sütun başlığının üzerine tıklamanız gerekir. Bir sütunu seçtiğiniz zaman o sütunu oluşturan altmış beş bin beş yüz otuz altı tane hücreyi de seçmiş olursunuz. İşaretçinizin sütun başlığının üzerine getirdiğiniz zaman siyah ok şeklinde dönüştüğünü görürsünüz. Bu durumda sol tuşa basarsanız sütunun tamamı silinecektir. Sütunun tamamının seçildiğini görmektesiniz. Sütunun tamamını seçtikten sonra seçimi iptal etmek için sütunun içinde bir hücreye ya da farklı bir hücreye tıklayabilirsiniz. Birden fazla sütun seçmek için ilk sütunu seçtikten sonra sol tuşa basılı tutarak farenizi sürüklerseniz birden fazla sütunun seçildiğini görürsünüz. Bağımsız sütunlar seçmek için bir sütunu seçtikten sonra klavyeden kontrol tuşuna basın ve basılı tutarak diğer sütun başlıklarına tıklayın. Bu işlemleri de ekranda görmektesiniz. Satırın tamamını seçmek. Bir satırın tamamını seçmek için satırın satır başlığının üzerine tıklamanız gerekmektedir. Bir satırı seçtiğinizde satırın kapsadığı iki yüz elli altı tane hücreyi de seçersiniz. Birden fazla sütun seçmek için ilk sütunu seçtikten sonra sol tuşa basılı tutarak diğer sütunları da seçebilirsiniz. Birden fazla satır seçmek için de yine aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. İlk satırı seçtikten sonra sol tuşa basılı tutarak diğer satırları da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu yöntemle de birden fazla satır seçmiş olduk. Çalışma sayfalarının tamamını seçmek. Çok sık kullanılması da bazı durumlarda çalışma sayfanızın tamamını seçmeniz gerekebilir. Çalışma sayfalarının tamamını seçmek için satırlar ile sütunların kesişme noktalarına tıklayabilirsiniz.
Bu noktayı ekranda görmektesiniz. Bu noktaya tıkladığınız zaman tüm çalışma sayfasındaki hücreleri seçmiş olursunuz. Tüm çalışma sayfasını seçtikten sonra seçimi iptal etmek için çalışma sayfasının içinde bir hücreye tıklayın.